Yes'elüke ehlül kitab. Yes'elu Arapçada se'ele sormak. Yes'elu soruyor ke sana ehlül kitab. Ehli kitap. En tünezzele aleyhim kitaben mines sema. Gökten kendilerine böyle toplu halde gönderilen, indirilen tek kitap Musa Aleyhisselam'a verilen Tevrat. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a verilen, yani vahyedilen Kur'an-ı Kerim ayet ayet 23 senede nazil olmuştur. Ya yühennas diye başlayan ey insanoğlu genelde Mekke'dekileredir. Ya eyyühellezine amenü, ey iman edenler hitabı da Medine-i Münevvere. Çünkü Mekke'de insanlar daha yeni iman ile şekilleniyorlar. Ama Medine-i Münevvere'de artık halk Müslüman oldu, İslam kalplere yerleşti ve artık muhatap olmaya başladılar. Bu arada da <clears throat> ehli kitap dediğimiz Yahudiler, Hristiyanlar Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den böyle toplu bir kitap, yani bahane işte öyle gelse ya, işte öyle olursa iman ederiz dercesine, en tünezzile aleyhim kendilerine indirilmesini, indirmeni istiyorlar. Kitaben minessema, gökten bir kitap. Fakat se'elu Musa ekbara min zalik. Musa Aleyhisselam'dan bundan daha büyük şeyler istediler. Onlardan bir tanesi fekalu, dediler ki erinallâhe cehratan. Erina göster, Allah'ı cehratan gözümüzle aşikar göster. Şimdi Allah Celle Celaluhu, hemen burada parantez açarak devam ettireceğim. Allah Celle Celaluhu maddeyi yaratandır. Bu madde, dünya, gökler, kürsü, arş, kainat yaratan bu. Şimdi bizim gözümüz, kulağımız, elimiz, ayağımız şu ham madde, bu maddeyi anlayabilsin diye. Maddenin içerisinde mesela hava da var, onu anlayamıyoruz. Rüzgar var, anlayamıyoruz mesela. Rüzgar gözle görülen bir şey değil. Geldiği zaman hissettiğin zaman ha bir rüzgar esmeye başladı diyorsun. Görülen bir şey değil. Gelişini anlayamıyor. Allah Celle Celaluhu bizi, ham maddemizi ne kadar öğrenmemizi murad ettiyse o özellikler, duyu organlarını verdi. Bu beden ancak maddeyi tanımak içindir. Mana alemindeki bizi ayakta tutan ruhumuzu, nefesimiz dediğimiz o işte aldığımız havayı, melekleri, cinleri, kabir alemini, göklerdeki lahut alemi vesaire göremiyoruz. Allah bizi ne lazım ise o özellikleri vermiş, bulunduğumuz ortama göre, bu iklim şartlarına göre bizi yaratmış.
Şimdi öbürünü de ne yapıyor? Kutuplarda yaşayan, o Allah ona o özellikleri vermiş. Öbürü denizin dibinde bacalar var. 400 derece, 500 derecede sıcaklıkta yaşayan canlı. 500 derecede bir canlı yaşar mı? Yaşayamıyor. Allah onu da orada yaşatıyor. Fekalu, İnsanları erin Allah'a cehreten, Allah'ı gözümüzde görelim. Şimdi Allah maddeyi yaratandır. Allah Celle Celaluhu bu kainatta kendisini tecelli ettirmiyor, göstermiyor. فَأَخَذَتُمُ الصَّاعِقَةُ. Bu had bilmezlikten dolayı onları bir yıldırım yakaladı. Bir zulmihim, zalimliklerinden dolayı. Musa Aleyhisselam da bunları Tur-i Sina'ya götürdü. Tur-i Sina'da 72 kişi kadar idiler. Bu had bilmez insanlar, biz Allah'ı maddi olarak görüyoruz. İşte materyal mantığı buradan çıkıyor. Allah'ı maddi olarak bir materyal tarifleri. İşte Hristiyanlıkta bu hala var. Allah'ı bir maddi şekilde tavsif etmek, tarif etmek. Selefi Vahabi akımlarında da var. Allah işte oturur, eli var, ayağı var gibi şekillendirmeler falan. Yani Allah'ı maddi hale getirebilmek. Adam otomatikmen kafir eder. Erin Allah'ı cehreten. Allah'ı bir madde olarak görelim. İşte insanoğlunun bu arayışından dolayı illa bir heykel yapar, put yapar, bir şey yapar, böyle bir görsel bir arayış içerisindedir. Allahu Teala fe'ahazetumu's saika. Onları bir yıldırım yakaladı. Bir zulmihim, zalimlikleri, had bilmezliklerinden dolayı. Yani <clears throat> imkansız olan şeyleri istemeleri. Sümme ittehazul icl. İşte ayetin devamı da açıkça söylüyor. Sonra Musa Aleyhisselam onlara böyle bir maddi, görsel bir şey göstermeyince kendileri bu sefer altın şekillendirdiler. Bir buzağı şeklinde heykel yaptılar ve işte ağzını açık tuttu. Rüzgar esince de oradan bir sesler çıktı falan. Min ba'di ma ca'etumul beyinat. Musa Aleyhisselam denizi karşıya geçtikten sonra Tur Sina'ya gitti. Tur Sina'da 40 gün kaldı. Mevla ona Celle Celaluhu Rabbimiz Allah Tevrat'ı kendisine verdi. <clears throat> Tevrat'ı oradan getirirken o 40 gün boşluk içerisinde Samiri dediğimiz adam bir heykel yaptı. Millet ona işte aha aradığınız ilah budur. İlla insanlarda böyle bir görsel bir arayış var. Ya şimdi bu misali ben hep paylaşırım. Allah Celle Celaluhu kainatın sahibidir. Bir patronun iş fabrikaları olsa, oraya da bir genel müdür atasa, o müdür de bir işçi alsa, efendim gelen kişi ben patronu görmeden burada çalışmam. Ya bunu demeye hakkı yok. Adam icabında çalıştığı iş yerinde patronu 10 sene dahi göremeyebilir.
Buranın patronu yoksa illa buraya bir teneke yapalım. Ben o tenekeyi, ben o heykeli görmem lazım. Patronu efendim heykel olarak görmem lazım. Yani ne kadar saçmalıksa insanoğlunun yapmaya çalıştığı da böyle bir tenekelerle kutsamaya çalışmak, Allah'ı bulmaya çalışması bundan daha efendim gabiliktir. Sümme ittehazul icli min ba'di ma ca'atumul beyinat. Onlara bu mucizeler geldikten sonra buzağı şeklinde heykeller yaptılar. Fe'afavna an zalike. Sonra onlar yaptıklarına pişman oldular. Mevla Teala Bakara suresinde faktulu enfusekum. Bunun tövbesi kendinizi öldürmeniz ve birçokları kendini öldürdü, tövbeler ettiler. Mevla buyurdu ki biz de sizi bu tövbenizden dolayı affettik. Ve ateyna Musa sultanen mubina. Biz Musa Aleyhisselam'a bir yetki verdik. Mubinen apaçık. Yani tövbelerin kabulü ve kendilerini öldürmeleri hususunda biz Musa Aleyhisselam'a yetki verdik. Allah peygamberlere dilediği yetkiyi verir. Yani az önce söylemeye çalıştığımız gibi bir patron, iş yerlerinin sahibi orada birini yetki verir. Der ki bütün yetkiler senin, bu işleri sen takip et. Allah Celle Celaluhu da peygamberlere siz benim vahyim ile, teyidimle ben de sizi gözetim altında tutuyorum. Kullarıma efendim neyi helal edecek, neyi haram edeceksiniz ben kalbinize vahyederim. Efendim ondan sonra siz benim adıma hükmedersiniz. Bismillah ve ma ataakumur rasulu fehuzu. Habibim size neyi getirdi alın. Ve ma nehakum anhu fentehu. Neyi size yasak etti bırakın. Allahu Teala peygamberlere bu yetkiyi verirse niye itiraz ediliyor? Niye peygamber devre dışı bırakılmaya çalışılıyor? Ara ara bu proje sürekli ortaya getirilir. Ve ateyna Musa sultanen mubina. Allah buyuruyor Musa Aleyhisselam'a biz sultan yetki. Sultan yani sultan diyoruz ya, devlet başkanı sultan. İşte Fatih Sultan, Muhammed Han Sultan yetkili. Yani yetkiyi elinde tutuyor. Mevla buyurdu ki biz Musa Aleyhisselam'a o sultanı verdik. Kullarım hususunda efendim benim gözetimim altında peygamberlerde ismet sıfatı vardır. Bu ismet sıfatımla benim kullarıma onlara o yetkiyi verdik bizim gözetimimizde. Sonunda bunlar yine materyal kafaya devam ettiler. Allah'ı şekil olarak aramaya kalkıştılar. Ve rafa'na fevkahumut tur. Bu bazı saçma sapan istemeleri Musa Aleyhisselam Tur-u Sina'dan Tevrat getirdiği halde o Tevrat'a dürüstçe tabi olmamaları sonucu Mevla Teala onların bulunduğu yerde bir dağ vardı. Dağı yerinden efendim kaldırdı. Dağ kalktı. Ve refa'na kaldırdık fevkahum üstlerine et-Tur dağı. Bimisakihim. Onlar söz verdiler. Dediler ki Ey Allah'ın peygamberi, sen bize bir ilahi bir kitap, din getir, biz ona uyacağız. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de varsayım yoktur. Kur'an-ı Kerim'de aradığım bütün soruların cevabını buldum. Daha evvelden, yani küçükken derdim ki şunun cevabı var mı, bunun cevabı var mı? Hep arayış içerisindeydim. Çok kitaplar okurdum vesaire. Yani bunların cevabı bulunabilir mi? Ve bunlardan bir tanesi. Yani Allah Celle Celaluhu kullarını serbest bırakıyor. İsteyen istediği günahları işliyor, yanlışlar yapıyor. Mevla biraz böyle bir baskı yapsa yola gelirler mi? Cevabı. Ve rafa'na, kaldırdık fevkahum, üstlerine. Fevk üst demektir. Yani bir insanın üstü. Et-Tur dağı bir misakihim, verdikleri sözlerinden dolayı. Yani onlar dediler ki bize kitap gelse biz onu yaşayacağız. Adam diyor ki ey Allah'ım ben seni Rab olarak tanıyorum. Peygamberi peygamber olarak, Kur'an'ı da efendim senin kitabın olarak kabul ediyorum ve bu yolda yürüyeceğim. Dedik. Onlar ne yaptılar? Efendim daha belki ayetlerde bunlar anlatıldı. Dağ kalktı. Onların başına bastırdığı halde inatlarından bir zorla mı secde edeceğiz dediler. Dağ bastırdıkça eğilmediler aşağıya. Dağ onlara bastırdı bastırdı. Ta secdeye kadar gittiler. Secdeye gittikleri halde alınlarıyla secde etmediler. Secedu ala estakihim diyor. Yanakları üzerine secde ettiler böyle yan. Ha demek oluyor ki Allah Celle Celaluhu <clears throat> baskı da yapsa bir kulda inat olduktan sonra o kul yola gelmiyor. İki, ve kulna, onlara dedik. Ve kulna lehum udhulul babe succeden. Bu Mescid-i Aksa'da Hıtta kapısı vardır. Şu anda da hala mevcuttur. Hıtta kapısı. O kapıdan içeriye girerken efendim secde ederek gidin efendim. Ve kulna lehum la ta'du fis-sebt. Üçüncü maddeye geçti. Onlar orada hinta diyerek efendim yani hıttatun hıttatun, Allah'ım bizi affet, bizi bağışla demesi gerekirken onlar hintatun hintatun, biz efendim Allah'ın bağışlamasını isteyecekmişiz. Bize buğday lazım, bize yiyecek lazım. Adama diyoruz ki ya çocuğumuzu hafız edelim. İslami ilimlerde çocuğumuz efendim Allah'ı tanısın, dini mukaddesatını tanısın. Diyoruz, adam diyor ki ekmek lazım, para lazım, şu lazım, bu lazım falan. Ya halbuki Allah-u Teala ne buyurdu? Hıttatun deyiniz. Yani Allah'ı memnun ederek yoluna devam edeceksin. Allah'ı darıltarak yola devam edersen, Behlül Dane bir gün Harun Reşit ona dedi ki, ben seni maliyede görevlendiriyorum. Sen şu esnafları, tüccarları bir git dolaş, onları bir gözetim altında tut. Yani yanlış mı yapıyorlar, doğru mu yapıyorlar, yanlış yapanları ikaz et vesaire. Çünkü büyük alim, veli. Gitti bir şeye, fırıncıya, ekmekleri tarttı. Bir tarttı ki ekmekler efendim işte 1 kilo olması gerekirken gramajlar düşük. Yanlış tartmış. Yani orada bir kandırma var. Men gashşana feleyse minna, aldatan bizden değildir. Adam biraz kaçırmış gramajlarından. Tarttı, tarttı, tarttı. Hepsi yani hile var. Onun üzerine adama dedi ki sağlığın nasıl? Evin nasıl? Huzurun nasıl? Hayatın nasıl? Başladı adam, evimde huzur yok, kalbimde rahat yok, hayatımda şöyle işlerim ters gidiyor, doğru dürüst durumda değilim, meşakkatim var. Adam efendim bir sürü dert saydı. Bir tane daha esnafın yanına gitti, ikinci bir esnaf. Ona tarttı, baktı hepsi tıkır tıkır yerinde. Hepsi harika. Kazancı da o kadar fazla değil ama yani adamın işi düzgün. Dedi ki hayalin, hayatın, evin, huzurun nasıl? Dedi elhamdülillah sağlığım yerinde. Ailemde huzurum var. Çevremle de barışık. Mutluyum. Bir sıkıntı yok. Dedi o dükkandan çıktığı gibi doğru padişaha. Padişah dedi ki padişah ben bu görevi bırakıyorum. Ya ne oldu daha iki tane esnafı gezdin bıraktın. Ben bu görevi bırakıyorum dedi. Neden? Bu görev meğer yapılıyormuş. Bu görevi takip eden olduğu için çarşının, pazarın, insanın sahibi bu görevi takip ediyor. Kendisine yanlış yapan, halkına yanlış yapan, Allah'ın yarattığı bu mülkte yanlış yapanlara yaratan Allah ne huzur veriyor, ne hayat veriyor, dünyasını dar ediyor, işini dar ediyor. Birkaç gün rahat etse de ondan sonra tepe takla gidiyor vesaire. Ama kendisiyle iyi geçinip efendim kendi rızasına uygun hareket edenlere hayatına selamet veriyor, yuvasına mutluluk veriyor, yaşantısı izzet oluyor, ölümü iman oluyor vesaire. Bu vazife yapılıyormuş, bana başka bir vazife ver dedi yani Behlül Dane. Öyle enteresan bir hikaye. Şimdi burada udhulul babe succeden Musa Aleyhisselam diyor ki şu kapıdan girerken hıttatun, Allah'ım bizi affetti. Şimdi şu bugünümüzün dünyasında çocuğumuza Allah sevgisi, peygamber nuru, kalbine insanlık sevgisini öğretelim. Merhameti, şefkati öğretelim. Hafız olsun, İslam ilimleri öğrensinler. Yok bize hayat lazım. Yoksa aç kalırız. Şu ya rızkı veren Allah'tır ya. Ve kulna lehum la ta'du fi's-sebt. Üçüncü madde. Onlara cumartesi günü haddi aşmayın. Cumartesi günü balık yakalamak haram idi. Musa Aleyhisselam döneminde. Ben bunu bir yerde söylemiştim de. Yani şimdi balık yakalamak, ya bu Musa Aleyhisselam döneminde cumartesi günü balık tutmak, av yapmak haramdı. Mevla Celle Celaluhu bazı dönemlerde hükümleri değiştirebilir. Mesela bir doktor aynı ilacı yazmıyor. Bakıyorsunuz bir insana diyor ki şunu yeme diyor. Aradan bir zaman geçiyor. Tamam her şeyi ye diyor. Az önce öyle dedi, şimdi böyle. Haline göre Mevla kulunun reçetesini yazıyor. Sen itaat edeceksin. İtiraz ediyorum desen, pek sen bilirsin. Ondan sonra sıkıntıya sen düşersin. La ta'du fis-sebti ve ahazna minhum misaqan galiza. Onlardan kavi bir söz aldık.